Merhaba arkadaşlar. Ee, sürpriz yayınlarımıza devam ediyoruz. <laughs> Şimdi Boğa burcuna geldik. Evet, bugün iki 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 bin yirmi iki. Hem Kova yeni ayı hem de Şubat'la birlikte Boğa burçlarını bekleyen durumlar nelerdir ve ana gündemi nedir? Konumuz bu. Bakalım. Ana gündem kartlarımızı karıştırıyoruz. Eğer izlemediyseniz, bu videoya ilk de geldiyseniz, kolektif eril dişil açılımı ile ilgili merak ettikleriniz varsa size o videomu tavsiye ederim. Şu an yüklenmiş olması lazım diye düşünüyorum. Bir bildirim geldi ama biraz önce bakamadım tabii ki. Odak noktamı değiştirmeyeyim diye. Bakalım. Ve bunları da, bu videoları da dediğim üzere diğer videoda da bahsettiğim gibi Ay burcunuz, yükselen burcunuz ve güneş burcunuz, yükseleninizi ilk önce, sonra güneşinizi, sonra ay burcunuzu baz alarak kombine ederek de dinleyebilirsiniz. Arkadaşlar, ah, açmayayım, dur bir dakika. Aç, açıyordum neredeyse. Bakalım. Dediğim üzere Boğa burcunu Şubat iki bin yirmi ikide ana gündemi neler olacak? Ya da nedir? Ana gündemi nedir? Şunu seçmek gereği duydum. Şöyle yapalım. Şimdi ah, pardon, daha karıştırmadık. Saylanmaz. <laughs> Bu ana gündeminiz arkadaşlar. Bu seçtiğim kartlar. Ve akabinde bu seçecek olduğum dört tane kart da bu ana gündem konunuzla ilgili neler gelişebilir, neler meydana gelebilir, bunlara bakacağız. Bundan sonra kısa kısa böyle videolarla sizinle bir arada olacağım inşallah. Aylık mini videolarla. Aynı zamanda kolektife bu şekilde hizmet vereceğiz inşallah. Bakalım.
Şu iki kart istiyorum. Şurada da bir var ama. Şu kart ikisi geldi. Ben az kart seçemem ki. Sözde az kart seçeceğiz ama şu da şöyle gelsin. Çünkü bazen e, ben hani çok konuşmaya yatkın ve akabinde hmm, olayları hikayeleştirmeyi seven bir insan olduğum için e, dediğim gibi bu, hatta kendisi de Boğa burcu <laughs> Gizem'im, e, dedim ya biraz önceki videoda da eğer e, Koç burcunu izlediyseniz veya izleyecek olursanız e, bazen küçük sözü dinlemek <laughs> gerekir. Onun Güneş burcu da Boğa'dır. E, onunla birlikte böyle bakalım bir karar aldık. Sağ olsun beni çok destekledi. Bazen insanların abla dedi e, hani bir şey sadece bir cümle duymaya ihtiyacı vardır. Hani uzun uzadıya hikayesini değil de bazı insanlar hani kısa ve öz konuşmaktan e, hoşlanır. İşte onlara da hitap etmen gerekir. E, eğer ki bu işi kendine düstur edineceksen diye. Ben de o yüzden e, küçük sözü dinleyerekten bu yola başladık bakalım. Hayırlısıyla. Şu ters giden o adalet. Bunu almak istiyorum. Bir ek kart istiyorum. Aynı zamanda düşsün istiyorum. Rumileri başından beri hani e, biz kan ben kanalı açtığımdan bu yana izleyen arkadaşlar varsa e, birkaç tane böyle yayın yapmıştım. Ve e, çok uzun olduğu için benim kart seçme süreçlerim. O yüzden e, kartları arkadaşlar şey yapmıyorum. E, seçtikten sonra videoya kaydını açıyorum. Bu süreçte işte zaman kaybı olmasın diye. Ve Rumileri muhakkak ve muhakkak düşürürüm arkadaşlar. Ben sistemden bu şekilde mesaj aldığıma inanıyorum. Bazıları garip karşılayabilir ama her, her yiğidin ayrı bir yoğurt yiyişi var işte. Şunu istedim. Nedense. Şimdi bakalım. Boğa burcumuzun iki bin yirmi iki Şubat ayı gündemi nedir? Zor bir döngü sona er-, ermek üzere demiş Dolunay Oğlak'ta ve akabinde Kılıç Prensi.
Sanırım siz de aynı zamanda Boğa burcu arkadaşlar, ay, güneş, yükselen hangisi için niyetle dinliyorsanız, keskin kararlar verdiğiniz, vermek durumunda kalacağınız, bakın biraz önce de e, yine kılıç, sürekli zihin çalıştıran bir durumda anladığım kadarıyla kolektif aydınlanan, aydınlandığınız, bilgi topladığınız bir sürecin içerisindesiniz. Artık bu ana gündeminiz her neyse, kendi belki eğitim hayatınızla alakalı olabilir. Be- birilerinden beklediğiniz bir haber olabilir arkadaşlar. Belki bir iş haberi, belki bir eğitim sürecinizle alakalı, belki bir diplomanız, bir sertifikanız, artık her neyse mevzunuz. Bununla alakalı beklediğiniz bir haber olabilir. Almak durumunda kaldığınız bir karar olabilir. Bununla alakalı zor bir döngünün sonuna geldiğinizi gösteren ve keskin karar, bunun neticesinde de keskin kararlar almanız gerektiği bir sürecin içerisindesiniz. Ana gündeminiz bu. Pekala, bu süreç nasıl işleyecek diye baktığımızda Şubat ayı içerisinde Para Kraliçesi, o Kupa Şövalyesi, Kılıç Yedilisi, Kılıç Sekizlisi ve akabinde Ermiş kartı. Benim anladığım kadarıyla burada artık maddesel anlamda, yani somut bir şekilde elle tutulur, gözle görülür. Ama kendi özdeğeriniz olsun, ama başarmak istediğiniz bir iş olsun. Bununla alakalı güzel gelişmelerin olacağı, belki iş, güzel teklifler alacağınız, iş teklifi olabilir dediğim gibi, ama karşı taraftan beklediğiniz bir barışma haberi olabilir. Bir sürecin içerisine gireceksiniz arkadaşlar. Bir süreç sizi bekliyor. Bu durumla alakalı belki burada da kılıç prensi çıktığı için söylüyorum. Keskin kararlar almanız söz konusu dediğim noktada hoş olmayan durumlarla karşı karşıya kalmanız olası. Hoş olmayan durumlar derken şöyle söyleyeyim. Kılıç yedilisi genellikle arkadan iş çevir, belki dediğim gibi alacağınız bir takım haberler neticesinde bir aydınlanma yaşamanız söz konusu demiştim ya. Belki duyacağınız o duyumlar, o alacağınız o haberler neticesinde her ne kadar şu an kendinizi eli kolu bağlı hissetseniz de bu düğümlerden, bu döngüden kurtulacağınız bir sürecin içerisine gireceksiniz. Bakın burada da bir ampul lamba var ve bu sizin aydınlanmanıza, kendi ışığınızı bulup yol almanıza sebebiyet verecek.
Beklediğiniz bu somut teklif, eylem, iş teklifi her neyse artık kendi ayak, belki kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum dediğiniz bir süreç varsa bununla alakalı çok fazla bence zihin çalıştırmadan, kendinizi elinizi kolunuzu bağlı hissetmeden bir an önce kararlarınızı almanız gerekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda benim tavsiyem. Ama burada hissettiğim fazla zihin çalıştırdığınız, yani bu arkadan iş çevrilmek gibi işte kendinize elini, ben burada aslında kötü bir enerji hissetmedim. Burada sadece kendi zihninizde bir takım olayları büyüttüğünüzü hissettim arkadaşlar. Bakın burada adalet kartı bir takım olayların dengeye geleceğini söyler. Allah bu kefeleri öyle dengeledi ki sonsuza kadar adalet bizimle olsun. Ve bakın tüm dünyanın imparator kılıç üçlüsü, tüm dünyanın imparatorluğu eline verileceğine keder gelsin, o zaman gizlice Allah'a yönelirsin. Bakın ermiş kartı. Belki evveliyatında zor bir sürecin içerisinden geçtiniz. Belki de bu süreç bitmek üzere, bundan bir habersiniz. Zor bir döngü sona ermek üzere diyor. İşte bu döngü, yaşadığınız döngü hizmet ettiği nokta ermiş kartı da dervişlik mertebesidir. Adaletin yerini bulması adına sizin yaşamış olduğunuz hayat tecrübeleri. Bunu söylüyor Rumi. Ve toprak onlusu. Diyor ki çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, hayattaki küçük şeylerde büyü bulmak. Toprak onlusu neydi arkadaşlar? Para onlusuydu. Maddi manevi tamamlanmaydı. Yani bu yaşadığınız süreçlerin hizmet edeceği nokta burası. Bunun idrakine varmanız gerektiğini söylüyor. Melek kartları da aynı zamanda. Ama şu süreç artık Şubat ayı gündeminde sonlanıyor arkadaşlar. Bence çok güzel çıktı bu da. Oldukça biraz sıkıntılı. Bu sıkıntı da sadece sizin, çünkü şuradaki kılıç sekizlisinde e, sembolizme edilen kartta e, şeydir aslında. Bu kılıçların bir tanesiyle aslında bu bağı çözebileceğini söyler. Eli kolu tam manasıyla bağlı değildir.
Bu kartta farklı sembolizma edilmiş ama başka bir e, sembolizma edilen e, tarot kartında ise aslında o bağlar bağlı değildir ve çok rahatlıkla buradan kurtulabileceğinizi söylüyor. Yalnız çok fazla zihin çalıştırmamanızı tavsiye ederim size. Mümkün mertebe pozitife odaklanın ve elde etmiş olduğunuz, nasıl diyeyim size, şu ışıklar var ya, şu lambalar, şu lambalara odaklanın arkadaşlar. Bence gay- gayet güzel çıktı. Koç burcuyla güzel giriş yaptık ama e, Ko- Boğa burcu biraz daha artık e, zihin çalıştırmaktan imtina etmesi. Çünkü boğa, boğanın birazcık da kendini maddi manevi çok e, güvencede hisset, sabit bir burçtur zaten Boğa burcu ve akabinde maddi manevi muhakkak kendini güvende hissettiğinde ancak ve ancak harekete geçer. Yoksa onun dışında işte hani tabiri caizse oturan boğa <laughs> yani oradan o tabir oradan gelir. Lütfen hareket etmekten korkmayın. Yaşadığınız e, tecrübeleri cebinize atın ve ilerleyin diyorum size. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi eğer ki e, Boğa burcu hangi yükselenize, ayınıza veya güneşinize hitap ediyorsa diğer burçları da dinlemeyi ihmal etmeyin diyorum size. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.